Köprü protezi bir kayıp mıdır? Şimdi geldik sorunun cevabına. Eğer ki yapılan diş, yapılan alttaki dişle diş eti arasına çok güzel yerleşiyor ise, sızdırmazlık sıfır ise ya da sıfıra yakınsa ve kapanışı düzgün yapılmışsa, konturları güzelse, yirmi beşinci senelerde hala köprüleri ağzında olan, şu an beni dinleyen kıymetli seyircilerimiz de bilirler, yirmi beşinci sene olup ağzında duran biliyorum. Öyleyse bu bir kayıp değildir. Bu konuda hekimlerimize güvenmek zorundayız. Yaptırdığımız işe güvenmek zorundayız. Yalnız tecrübe çok önemli. Tecrübeli hekimler bu işi iyi bilirler. Halkımızın kron köprü protezlerinden de kaçmamalarını öneriyoruz.